Zaman öldürmelik oyun videoları serisinin ikinci videosundan selam olsun. Yine çok büyük ahım şahım sistem istemeyen, benim gibi külüstür olan insanlara da hitap eden ama zaman öldürmeye de can sıkıntısına da birebir oyunları düşünüp derledik. Uzatmadan videoya geçelim. Malum işiniz gücünüz vardır. Şimdiden iyi seyirler. Listenin en baba oyunlarından biridir. Şahsen ilk keşfettiğim günden beri, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dört falandır yani. üç dört ay bir silip kurduğum bir seridir. Outlast, Resident Evil vesaire bu korku oyunu serilerini de bitirmiş biri olarak açıkçası Doom üç ve D L C'leri kesinlikle bin basar. Oyuna sadece bir korku oyunu olarak bakmayın. Bir süre sonra aksiyon fantezisine dönüşebiliyor çünkü iş. Zaten silah mekanikleriyle vesaire fazlasıyla haz veren muazzam bir oyun. İlk keşfettiğimde küçük olduğum için bir travma yaratmış olabilirim ben de tabii. Orasını siz de oynarsanız oynadıktan sonra düşünürsünüz. Ama korkutmasına rağmen baş köşe oyunlarımdan biridir. Zamanın nasıl geçtiğini anlayamazsınız. Hani Antakya usulü dönerin içinde bir sos olur ya böyle tüm tadı veren. O sos bu oyun işte. Oyunun düz hali yerine B F G Edition'ı indirmenizi öneririm bu arada. Tek oyunda üç oyun demek bu ve D L C diye geçiyor da Resurrection of Evil oyunun kendi hikayesinden daha uzun yanlış hatırlamıyorsam. D L C'leri de Hasiki'ye kadar zevkli. Şimdiden iyi oyunlar.
All units, this is Sergeant Kelly. We don't know what we're up against.
Yine küçüklüğümün altın harflerle kazınmış efsane oyunlarından. Zaten küçüklüğümün özeti olan üç dört oyun var. Bunlar Trine, Punisher, Doom üç ve Hitman serisinin oyunları. Bu oyunu listeye eklerken tarihine bakınca bir şeye şaşırdım özellikle. Çıktığı yıla göre gerçekten grafikler aşırı derecede başarılı. Yani al şu çizilen dünyayı, karakterleri, koy Hitman Absolution'ın veya nereden söylesem G T A beşin bir kısmına zerre sırıtmaz. Yani bulmaca macera karışımı tadında bir oyun. Bulmaca deyince aman geri basmayın, öyle kafa yoran, patlatan türden değil. Aksine bölümlere falan tat katan türden. Hikayesi basit olan ama zaman öldürmeye birebir oyunlardan biri. Oyunda üç farklı karakteri yönetiyorsunuz. Biri şövalye, biri büyücü, biri okçu. İlerle, savaş, bölüm geç mantığında bir oyun. Her bölüme ayrı bestelenmiş müziklere özellikle değinmek istiyorum. Alıp götürüyor adamı. Bölümü kenara bırakıp müziklerini dinlemişliğim bile var. Öyle söyleyeyim. Çizilen dünyası olsun, bestelenen müzikleri olsun, mekanikleri, özellikle grafikleri olsun bir tanecik kral bir oyundur kendisi. iki ve üçü de var ancak oynayamadım kendilerini. Hakkında yorum yapamayacağım. E bu kadar övdün de devamını niye oynamadın diyecekseniz de yeltendim. Ancak teknik bir aksaklığı nedeniyle oynayamadım. Sonrasında da uğraşmadım. İlk iki oyun hakkında çok konuştum farkındayım. Ama emin olun salsanız yirmi dakika sadece ilk iki oyunu konuşabilirim. Geçelim üçe.
Yakın zamanda çıkan oyunlardan aslında. Görmüş veya duymuş olma ihtimaliniz yüksek zaten oyunlarla vesaire ilgiliyseniz. Ama başlıkta kimsenin bilmediği, duymadığı oyunlar yazmıyor gördüğünüz üzere. Zaman öldürmeye birebir olduğu tartışılmaz bir gerçek. Böyle Atari dönemlerine götürecek bir atmosfere ve müziklere sahip oyun. Aslında insanı en çok hipnoz eden yanı da o zaten fikrimce. İşte oyunda bir fincansınız filan, öyle çiçeklere, böceklere savaşıyorsunuz vesaire. Böyle tatlı, ponçik, eğlenceli bir oyun anlayacağınız. Böyle konusuna değinecek bir oyun da değil aslında, hani ne diyeceğimi de bilmiyorum. İşte gameplay'lerden anladığınız tarzda bir oyun. Oynayacak olanla iyi oyunlar. Ön yargıyla yaklaştığım ancak finalinde hikayeyi fikri düşünene helal olsun dediğim oyunlardan bir tanesi. Oyunda bir bebeksiniz abi. Bebeği kontrol ediyorsunuz bayağı. Hikaye çocuk odasında başlıyor. Legoları vesaire ittiriyorsunuz falan filan. İşin güzel noktası ise bir bebeğin rüyalarında, kabuslarında dolanıyorsunuz. Kabuslarının peşinden gidip olayları çözüyorsunuz. Tam böyle yüz on yüz yirmi sayfalık sizi kendine kilitleyen kitaplar gibi bir oyun. Yani başında bu ne lan anasını satayım böyle oyun mu yapılır diye başladığım, sonrasında su bile içmeden soluksuz bitirdiğim bir oyun. Yani hikayesi öyle bir alıp götürüyor ki aklınız şaşar. Oynamadıysanız şiddetle tavsiye ettiklerimdendir. Şimdiden iyi oyunlar.
Cold. So, so cold.
Yayınlarda vesaire illaki gördüğünüz bir oyundur. Hiç görmeyenlere kısa bir özet geçeyim. Bir şirketin dört yüz yirmi yedi numaralı çalışanısınız. Her gün işe gidip boş boş monitör karşısında oturuyorsunuz. Hayatınız böyle monoton bir döngüye girmiş gidiyor. Beklenti, amaç, uğur, hayat yok. Ama bir sabah işler değişiyor. İş yerinde kimse yok. Hayat durmuş. Ve sadece dört yüz yirmi yedi numaralı Stanley kardeşimiz var. Olay burada başlıyor. Sizi yönlendiren bir dış ses var ve yazılan replikleri de seslendirmesi de gayet başarılı. Onu dinleyip dinlememek, söylediklerini yapıp yapmamak tamamen size kalmış. Yaptığınız her harekete, girdiğiniz her yola ayrı bir şey söyleyen, senaryo yazan bir dış ses. Oyunu siz şekillendiriyorsunuz yani anlayacağınız. Ya da o şekillendiriyor. Araştırdığım kadarıyla da oyunun sekiz farklı sonu varmış. Ben sırf dış sese yazılan replikler uğruna yedisini görmüşümdür zaten. Ya son derece başarılı bir oyun gerçekten. Dış ses hem komik hem de zeki bir şey. Bu arada oyundaki bazı seçimlere göre paradoksun içine de girebiliyorsunuz. Kısa ama keyifli vakit geçirmek istiyorsanız tavsiye ederim.
It's time to get serious, Stanley. No jokes, no games. Outside of this room, I might be more tolerant of those things, but now we're in the room. Which is why I'm subjecting you to the most serious punishment I can think of. One hundred billion trillion years standing here in the serious room.
Perhaps after that we can talk about the severity of your actions and whether you've learned anything. But until then, serious room, go.
Kanalda daha önce de videosunu yaptığımız oyunlardan. Bir muz yönetip ortalığın içinden geçiyorsunuz. Hakkında çok fazla konuşmayacağım. Dilerseniz zaten etiketten videoya ulaşabilirsiniz. Zaman öldürmeye en uygun oyunlardan biridir zaten kendisi. elli defa tekrarladığım bölümü de mevcuttur. Sahibinden çıtır tavsiye edilir. Valla şöyle söyleyeyim, sırf videoya eklemek için yarım saat kırk beş dakika boyunca iki yüz sayfa içerisinde adını aradığım bir oyun. O derece keyifli. Hikaye veya olay yok. Haritanızı, özelliklerinizi, tarafınızı kendiniz seçip yüz kişilik bir savaşın startını veriyorsunuz. Tabi sayı seçimi de sizde. Kırmızı ve mavi takım var. Birbirine karşı kapışıyor. Tabi siz de taraflardan birisiniz işte. Öyle simülasyon tarzında aşırı keyifli oyunlardan biri. Videodan sonra yine indirmeye niyetim var zaten. Malum o kadar adını aradık. İndirirseniz Mosin Nagant'ın keyfine varın derim. Şimdiden iyi oyunlar. Evet, serinin ikinci videosundan bu kadar diyelim. Videoyu beğendiyseniz bir destek olalım derseniz de aboneliğinizi alırız. Sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın.